Pehlivanımız Hacı Alimler.
Evet, baş yazgınımız da güreşçileri takdim ediyor.
Umut Ali Bulanık.
Evet, şöyle
Eyüp Ensar Hacı Alimler.
toz kaparan şöyle çekelim.
Ege Pehlivan Kızılcahamam.
Evet. Evet. Sadece köylerden değil, değil arkadaşlar, kulüplerden gelen güreşçiler de var.
Vahdet Pehlivan Bolu. Dağ yolu Anıl Pehlivan.
Evet. Evet, şöyle bir çekelim.
Ankara Keçiören Belediyesi Kadir Pehlivan Erol Basat adına güreşen.
Evet.
Allah Allah illallah. Muhammedur Resulullah.
Evet, toz koparan.
Alkışlarla diyelim maşallah. Hadi aslanlarım.
Evet, bir üst grubumuz toz koparanlar çıktı.
Evet, miniklerde final yapan pehlivanlarımıza ve ödül veren Ziraat Bankası Müdürümüze ve Doktor Bey'e teşekkür ediyoruz.
Evet.
Katılımlarından dolayı.
Evet, bir yandan da miniklerimiz şöyle ödüllerini alıyorlar. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Şurada. Evet, şurada. Şöyle çekelim. Evet, toz koparan grubu. Güreşçilerimiz. Evet. Evet, seyirci de çok kalabalık. Şöyle bütün güreşçilerimizi alalım. Evet. Almaya çalışalım. Yani biz bunu üçe dörde bölemiyoruz ama yani şöyle bütün kardıraja bütün güreşçilerimizi alalım ki hepsini de seyretmiş olun. Evet. Yani bütün güreşçilerimizi şu anda izleyebilirsiniz. Evet. Ya dışarıdan da güreşçiler geliyor. Sadece Bolu köylerinden değil, dışarı köy kulüplerden de geliyor. Yani kendilerini göstermek isteyen güreşçiler. Evet.
Evet, şurada bir yeniş oldu. Onu kaçırdık. Evet. Bolu'nun Mudurnu ilçesinde yani geleneksel olarak bütün hemen hemen bayramlarda KARAKUCAK güreşleri oluyor arkadaşlar. Evet. Yani KARAKUCAK güreşleri oluyor. Tabii bu Mudurnu Kaymakamımız, belediye başkanımız ve Bolu'daki yetkililerin de artık burada bir yağlı güreşin düzenlenmesi gerektiğini ben düşünüyorum şahsen. Evet. Yani, yani düzenlenirse çok iyi olur. En azından. Yani Bolu'da böyle bu seyirciye layık gördüğünüz gibi. Evet. Buradan iki güreşi alalım. İki üç güreşi. Evet, bir yeniş oldu şurada. Gördüğünüz gibi. Toz kara koparan grubu.
Şuna bak da ben eşleştireyim onu. Eşleştireyim.
Evet.
Evet, bizleri hacet bayramlarımızda yalnız bırakmayan, bizleri er meydanlarında yalnız bırakmayan aramızda çok değerli misafirlerimiz var.
Bütün selam güreşçilerimizi de alalım.
Onların isimlerini söyleyeceğim. En sonunda da sizlerden onlar için bir hoş geldin alkışı isteyeceğim.
Evet.
Evet, aramızda AK Parti İl Başkanı Sayın Güner, Suat Güner Beyefendi. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
Aramızda İl Genel Meclis Başkanımız Yaşar Yücel bulunmakta.
Evet.
Dedi ki başkan bu yolu biz e, birinci kat asfaltını yapmıştık. Ve Topardıç'ta ketenlerin arasını ikinci katı da bayram yerine kadar yaptık dedi.
Evet.
Ondan sonrası ne oldu dedi. Ondan sonrası duruyor başkanım dedim.
Evet, şurada bir yeniş oldu.
Evet, yapacağı sözünü verdi.
Evet.
Başkan söz verdikten sonra iki bin yirmi üçte yapacağız değil mi artan asfaltlarla?
Evet, şurada bir yeniş oldu. Evet.
Evet, Topardıç köyü de asfalt olacak ama sıcak asfalt olacak mı?
Gördüğünüz gibi seyirci de. Evet.
Plenti kuruyoruz galiba Sayın Başkanım.
Evet.
Onu diyor daha sonra da şey yapalım diyor. Bir katta diyor sıcak asfalt atarız diyor. Çok teşekkür ediyorum. Evet, İl Genel Meclis Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Yine aramızda Kazım Konak. Önceki dönem AK Parti ilçe başkanımız. Aramızda İbrahim İzci, Emniyet Müdürümüz bulunmakta. Aramızda AK Parti İl Başkan Yardımcısı İlhami Akça Beyefendi bulunmakta. Yine AK Parti il yönetiminde bulunan arkadaşlarımız var. Ve bu Hacet bayramlarının piri olan köy muhtarlarımız bulunmakta.
Evet, şurada yeniş çıktı arkadaşlar. Evet. Evet.
Mudurnu muhtarlarımızla başlıyorum.
Evet. Evet.
Mudurnu Muhtarlar Derneği Başkanı aynı zamanda. Keçikıran Köyü Muhtarı Birol Taşkın. Göncek Köyü Muhtarımız Mustafa Yamanbay. Mangırlar Köyü Muhtarımız Mustafa Şahin.
Evet.
Cuma Köyü Muhtarımız İbrahim Okumuş. Feriz Köyü Muhtarımız Yılmaz Fidan. Sarbuncuk Köyü Muhtarımız Mustafa Avşar. Samat Köyü Muhtarımız Seki Kozan. Beyderesi Köyü Muhtarımız Kamil Yiğit. Evet, yine bu Hacet bayramlarımızda bizleri yalnız bırakmayan Bolu muhtarlarımızı isimleriyle bile söylüyorum. Nuri Özdoğan, Değirmenderesi, Halit Uzunbay, Mustakımlar, Mustafa Turan, genç bir kardeşimiz, dahi bir kardeşimiz. Benim de Bolu Muhtarlar Derneği Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda birçok fikre sahip olarak Bolu Muhtarlar Derneği olarak değişik projelere imza atmamızı sağlayan bir kardeşim Mustafa Turan, Bahçeköy muhtarımız.
Evet.
Nazmi Yılgündüz, Pelişik Köyü muhtarı, Mustafa Temel, Belkaraağaç Köyü muhtarımız, Uğur Özcan, Gövem Köyü muhtarımız, Dursun Becer, Piroğlu Köyü muhtarımız, Ramazan Gümra, Güney Felakettin Köyü muhtarımız ve aramızda üç dönem Karca Köyü güreş ağalığını alan Türkiye Güreş Federasyonu tarafından altın madalya ile ödüllendirilen Abdurrahman Ateş, kendisi geçirmiş olduğu kazadan dolayı arabasından inememekte.
Evet, şurada bir yeniş oldu.
Ağam hoş geldin, sefalar getirdin.
Yine aramızda bir başkanımız var. Şoförler Odası Başkanımız Orhan Fırat. Başkanım der ki, müteakip dönem pehlivanlara otomobil falan verir miyiz? Küçük pehlivanlara yani küçük otomobil başkanım. Veririz değil mi? Evet. Önümüzdeki yıl başkanımız der ki minik pehlivanlara otomobil vereceğim der. Ama tabii öyle büyük otomobil değil, küçük otomobil der. Evet, hoş geldin, şeref verdin Sayın Başkanım. Evet, misafirlerimize bir hoş geldin diyelim mi? Bir alkışlayalım misafirlerimizi.
Dışarıdan da taktik taktik alıyorlar. Havada serinledi. Evet. Burada da bir güreş var. Şöyle çekelim, onu çekelim. Kenarda var bir güreş. Görüyorsunuz seyirci. Yani Kırkpınar seyircisi gibi seyirci var arkadaşlar. Şöyle çekelim, seyirciyi de çekelim. Evet.
Bir iki üç deneme.
Evet, yeniş. Evet.